Back from the dead.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber komik montaj serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu serimizde arkadaşlar son derece popüler olan Coffin Dance şeyini izleyeceğiz. Yani tabutla dans eden adamlar şeyini videosunu izleyeceğiz. Bu serinin daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayda bir veya haftada bir vlog tarzı bu tarzlı videolar gelecektir arkadaşlar, ortaya karışık olarak. Hadi bakalım, fazla bekletmeden videoya geçelim. Güzel. Bazı videolarda arkadaşlar saçma yapmışlar. Mesela bu güzeldi. Aradaki saçma sahneler var çok. Hiç anlam veremiyorum. Adamlar da iyi dans ediyor yani. Oo, bu adam gerçekten ölmüştü. Çok kötü çarptı arkadaşlar. Oo, kafası ve bileği gitti net. Yani koymadı. Burada pek bir şey olmadı ama hiç videoyu koymamışlar. Ha, geldi müzik. Bakalım ortaya geçti. Oo, ama yine bir şey olmaz. Acıtır ama pek bir şey olmaz. Ne güzel kayıyor. Oo, o uçurulmuşsa bayağı düşmüştü. Gerçekten kötü. Bakalım bunun ne olacak? Gerçekten çok kötü. Evet, bunda bir şey yoktu. Normaldi. Oo, kafasını çarptı ama yani etkileyici bir edit değil yani. Oo, çok güzel fake. Oo, uf, ayağa takıldı.
Cheyenne, what are you doing?
Ne olacak? Oo, akvaryum. Dişine bir şey olmadı ama akvaryumdaki oldu. Oo, çok fena vurdu. Müzik de güzel ama. Bak çok eğlenceli. Oo. Bu da acıtı. Yani iyi değildi bu. Acıtır ama öldürmez. Oo, inanılmaz pahalıya patlamış.
Ha, başla başla.
Ana düşmedi. <laughs> Uf, televizyon.
It's okay.
Acıttı. Yani burada fazla acıtmaz. Vay be. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Tabutta dans eden adamlar serinin ikinci bölümü arkadaşlar. Yani bu serinin bir bölümü diğer kanalımı çekeceğim. Açıklamada o kanalımın linkini de bulabilirsiniz. Fazla uzatmadan bölümü bitirelim. Bugün iki video yayınlandı kanalımda arkadaşlar. Onun için bugünün şerefine böyle bir video yapmak istedim. Belki de günde iki videolara da başlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Back from the dead.